Flutter'ın kurulumundan sonra artık ilk uygulamayı yapma vakti geldi. Şekilde görülen uygulamaya geçmeden önce ilk önce bir merhaba Flutter diyelim.
Evet, kodlarımıza ilk baktığımızda merhaba Flutter yazısı gözükecek. Burada Material App denilen bir kısım var. Flutter materyal tasarımını destekler. Materyal tasarım bir uygulamanın nasıl görüneceğini seçer. Bu bir nesnedir arkadaşlar. Material App, materyal ve text nesneleri vardır. Flutter'ın kendi içerisindeki yapısı bir hiyerarşiye dayanır. Materyal, Home Materyal. Home uygulamanın ana sayfası başlangıcıdır. Her uygulamanın bir ana sayfası var. Biz de bunu home'la belirtiyoruz ve child. Text merhaba Flutter. Materyal metinden oluşan bir child'a sahiptir. Flutter teknolojisi hiyerarşiye dayanıyor. En altta text, onun üzerinde materyal ve en üstte de material app bulunmakta. Material app hepsini kapsıyor. File New, New Flutter Project diyorum. Böylelikle karşıma Flutter'ın bulunduğu, plugin'in bulunduğu sekme geliyor. Flutter SRC PT ayarlarımı yapıyorum. Ve proje adı var. Bakın arkadaşlar. Ben bu uygulama için merhaba yazacağım. Evet. Ve burada finish diyeceğim. Varsayılan ayarları geliyor karşıma. Ben bunu dedikten sonra projem oluşturuluyor. Ve karşıma bir pencere çıkıyor. Bu pencerenin bu pencerede mi yoksa yeni pencerede mi açılmasını soruyor. Ben de bu pencerede dedim ve this window karşımda main dart. Main dart lib klasörünün içerisinde arkadaşlar. Main dart'ı seçiyoruz ve sildik. Şimdi kodlarımızı kendimiz yazmaya başlayacağız. Evet, hızlı çekimde göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu kodları yazarken şuna dikkat edelim. Bakın gördüğünüz gibi biz burada main fonksiyonunu class'ımızı oluşturuyoruz ve burada bize Android Studio gerçekten yardımcı oluyor. Tabi bu hızlı değil. Android Studio otomatik olarak bize bazı şeyleri getiriyor, widget'ları getiriyor. Ekrandaki kodumuza bir kuş bakışı bakalım. Import package Flutter'la bir paket import ediyoruz. Yani yararlandığımız bu paketin ismi de Material Dart. Main fonksiyonuyla bir nesne oluşturacağız. Bunun için uygulama yapmamız lazım. Run app diyoruz ve Dencode diye bir uygulama oluşturacağım diyorum. Ve Dencode adlı bir sınıf oluşturmam lazım. Uygulama ve sınıf ismi aynı olması lazım. Stateless Widget adlı bir aracı kullanıyorum. Widget build ile artık uygulamamı oluşturmaya başlıyorum. Material app'ı oluşturuyorum. Return Material app'la. Home Material ile materyalımı oluşturuyorum. Child ile içerisine text yerleştiriyorum ve merhaba Flutter diyorum. Bu şekilde kodlarım oluştu. Burada dikkat etmemiz gereken virgüller ve noktalı virgüller var. Bakın virgüllerin olduğu yerler 1, 2 ve 3. Child'da, Material'da ve Material App'ta.
Şimdi gelin bakalım ikinci aşamaya gelelim. Yaptığımız bu kodları emülatörde gösterelim. Emülatörümü tıklıyorum burada Galaxy Nexus diye. Karşıma emülatör penceresinde çıktı. Siyah bir ekran var. Ben bunu taşımak istiyorum. Daha iyi kullanabilmek için. O yüzden float ayarı uygulayacağım. Böylelikle Viewmode'dan float'u seçtiğim zaman istediğim gibi penceremde hareket ettirebiliyorum. Hatta büyütebiliyorum da. Şu anda gördüğünüz gibi siyah ekranım var. Emülatörümü açayım. Evet, açma düğmesiyle açtım ve karşıma bir telefon çıktı. Bu simülasyon telefonunda uygulamamı çalıştıracağım. Bakalım karşıma nasıl bir şey çıkacak. Bunun için run kullanacağım. Yeşil düğmemi tıkladım ve bakın aşağıda gördüğünüz gibi sol altta kimler yazdı bir şeyler. Evet, launching vesaire. Ve şimdi de bakın biraz büyüttüm. Merhaba Flutter yazısı gözüküyor. Salt şekilde bir ilk Flutter kodumuz tamamlanmış oldu böylelikle. Şimdi kodumuzda bir değişiklik yapacağız. Burada metin tipini değiştireceğiz. Metin boyutunu yükselteceğiz. Bunun için Text Scale Factor kullanıyorum. Text Scale Factor'un değerini de 4 olarak ayarladım. Bakın emülatörde hızlı bir geçiş yaptım. Merhaba Flutter yazısının ne kadar büyüdüğünü göreceksiniz. Şimdi diğer örneğimize geçeceğiz. Text Scale Factor'ı bir kaldıralım. Bunun için editörümüzde komutumuzu seçip silmemiz yeterli olabiliyor. Evet, diğer örneğimizde için başka bir child ekleyeceğiz. Yukarıya hemen home'un altına bir child ekleyeceğiz. Evet, child'ı yazıyoruz. Şu şekilde. Küçük bir uyarı verdi gibi ama önemli değil çünkü tamamlamadık bu komutu. Child center dedik. Metni küçülttüğümüz için, yani text scale'i kaldırdığımız için metnimiz otomatik olarak küçülecek Merhaba Flutter yazısı. Center'da merkez demek bildiğiniz gibi. Böylelikle hem de merkeze taşınmış olacak Merhaba Flutter yazısı. Bakın dikkat edin. Şimdi güncelleyelim. Emülatörümüzde tekrar bir güncelleme işlemi yapacağım. Ama öncelikle paragraflara bakın. Paragrafları seçtiğimiz zaman Android Studio'da hemen kendi hiyerarşisine göre kendi çiftini bulabiliyor. Evet, şimdi tekrar emülatörümü çalıştırıyorum. Şu anda altta, sol altta yazıyor. Running Gradle oluşturuluyor. Bu işlem bazen uzun sürebiliyor. Emülatörde Gradle oluşturmak. Evet, bekliyoruz ve açıldı. Sistemimiz açıldı. Gradle'imiz oluştu. Uygulamamız şimdi ekrana gelecek. Gördüğünüz gibi Merhaba Flutter küçük bir şekilde geldi ve tamamen center, yani merkezde oldu. Evet, Flutter uygulamalarımızı gittikçe zenginleştiriyoruz.
Yeni bir Flutter uygulama örneğimiz. Temelden gidiyoruz. Import'la paketimizi import ediyoruz. Class'ta bunu tamamlayacağım. Yazmaya başlıyorum. Hızlandırılmış bir biçimde yine. Widget build her zaman yazdığımız şey. Material app'ı oluşturuyorum. Material app'tan home, yani bir scaffold diyeceğim bu sefer. Ki standart ayarı mavi olan bir bölüm oluşturacak. Bunun için scaffold'u içine app bar oluşturuyorum. Ve buraya da bir text yazdım. Şimdi body center yaptım. Yine ortaladım. Bir child oluşturuyorum. Text merhaba Flutter diye. O da ortada yazacak. Bakın gördüğünüz gibi Android Studio hemen kendisi açıklamalarını da ekliyor. Bir de drawer ekleyeceğim. Drawer dediğim bir tür menü. Böyle çektiğimiz zaman sanki sayfayı çekiyormuş gibi bir efekt veriyor. Menüyü tıkladığımız zaman da aynı efekti görüyoruz. Onu da ortalayacağım ve içerisine tıkladığım zaman ben bir drawer'ım diyecek. Scaffold'un Türkçesi arkadaşlar iskele, drawer'ınki de çekmece diye çevirmiş. Burada virgüllere ve noktalı virgüllere dikkat edelim. Material app noktalı virgülle bitiyor. Diğerleri virgüllerle bitiyor. Zaten bunları yanlış yaptığımız zaman bize uyarı verecektir sistem otomatikman. Şimdi bakalım, şöyle kontrol edelim. Bakın yine çiftler birbirine buluyor. Emülatörümü çalıştırıyorum ve çalıştırdım hızlı biçimde. Scaffold'um diyor. Gördüğünüz gibi yukarıdaki mavi barı var. Sayfa bölmüş ve drawer tıkladım. Bakın sayfayı çektiğimde drawer çıktı. Bu da soldaki menü oluyor. Drawer. Şu şekilde gayet net bir şekilde görünüyor. Evet, şimdi yeni bir uygulamaya geçiyoruz. Yine hızlı biçimde geçeceğiz. Kodları hızlı biçimde yazacağız. Uygulamama, run app'ımı uyguluyorum. Uygulama 3 diyorum. Ve bir sınıf oluşturuyoruz yine uygulama 3 ismiyle. Stateless widget'ı kullanacağız burada. Ve burada widget build'i gerçekleştiriyoruz. Yine her zamanki gibi material app'ımızı oluşturuyoruz. Bir scaffold, yine scaffold oluşturacağız. Ve bu scaffold'un başlığı için text kullanacağız. Widget araç ekleme diyorum. Scaffold'umun başlığı. Bakın Bu sefer burada bir kolonlu kullandık. Biz kolon sütun demek. Bir sütun oluşturacağız ve bunun içerisine de merhaba Flutter yazacağız. Yine meşhur sözümüz merhaba Flutter. Ve text scale factor'ı 2 ayarladık. Evet, virgüllerimizi güzelce ayarlayalım. Ve bunun içerisine, bu telefonun içine biraz eğlence lazım gibi bir yazı yazdık. Virgüllerimizi doğru ayarlamamız lazım, programımızın tamamen güzelce çalışabilmesi için. Evet, kontrollerimi yapıyorum ve emülatörümü çalıştırıyorum. Evet, emülatörüm çalıştı. Bakın, widget araç ekleme diye çıktı. Merhaba Flutter yazısı çıktı. Bu telefonun içine biraz eğlence lazım çıktı. Bir sütundan oluşan bir Flutter uygulaması gerçekleştirdik.